Ey hayat veren Rabbimiz! Kalplerimize hayat ver Muhyi adınla. Muhyi adınla dirilt kalplerimizi bizim. Bedenlerimizi yaşattığın sürece lütfunla koru. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya Muhyi ya Allah. İlahi rahmetten kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salat ve selam olsun. Ey hayat veren, sağlık veren, yaşatan, cansızlara can, ölülere hayat veren Allah'ım! Sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Sana açtık ellerimizi, El-Muhyi isminle sana dua ediyoruz. Dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle. Ey yağmurlar vasıtasıyla toprağı dirilten, yeryüzünü bitkilerle donatıp ihya eden Allah'ım! Bizlere can veren, canımızı alacak olan sensin. Sen yerde de, gökte de hiçbir şeyin ve hiç kimsenin zarar veremeyeceği bir mercisin. Sen göklerin, yerin ve onlarda bulunanların nurusun. Fani bedenlerimizi yaşattığın sürece lütfunla koru. Çekmekte olduğumuz hastalıkların şerrinden bizi muhafaza eyle. Hastalıkları artan, şifası güçleşen, musibeti artan çaresizlere şifalar yağdır ya Rabbi. İçine düştüğümüz felaketleri sabır ve metanetle karşılamayı, az zararla kurtulabilmeyi, sonuçlarından büyük pişmanlıklar duymamayı nasip eyle. Nefislerimize aczini, fakrını, noksanlıklarını idrak ettir. Ölüm vaktimizin geldiğine karar verdiğin anda da kolaylıklar ihsan eyle. Üzerimize sekine indir. Ahirete olan yolculuğumuzu kolaylaştır.
Ey hayatın gerçek sahibi Allah'ım! Çürüyüp toz olmuş kemiklerin hatırını sen sorarsın. Ölmüşlere, unutulmuşlara yalnız sen can ve ten bağışlarsın. Sararıp solan gülleri yalnız sen hatırlarsın. Eriyip sönen gözlere yalnız sen bakarsın. Yıkılan gönülleri yalnız sen onarırsın. Muhyi sensin, biz ihya ediliyoruz. Hayat senin lütfun, bahar senin eserin. Ölümü ebedi dirilişimize başlangıç eyle. Dilediğine ölüm verir, dilediğini ihya edersin. Ömrümüzü ebedi mutluluğa bahane eyle. Amin. Ey hayatın nuru, ey can veren Allah'ım, ey hayatın ve ölümün sahibi, ey ruhun sahibi, ey hayat veren Rabbim, ey ihya eden Rabbim, ey canımıza can veren Allah'ım, yaratan sensin Allah'ım, hayat veren sensin Muhyi adınla, ruh veren sensin, bizi ihya eden sensin, sen mahlukatına can verensin Allah'ım, sen canlara can veren Allah'sın. Rabbim, İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan gelenleriz biz ve İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle şahitlik ederiz sana. Rabbiyellezî yuhyi ve yumit. Benim Rabbim öldüren ve diriltendir. Öldüren ve dirilten sensin Rabbim. Sensin hayat veren, inkarcılara, kafirlere, lanetli Nemrut'un soyundan gelenlere karşı yardım et bize Rabbim. Kalplerimize hayat ver Muhyi adınla. Muhyi adınla dirilt kalplerimizi bizim. Öldüren ve dirilten yalnız sensin Rabbim. Sensin hayat veren bize. Hayır ve şer sendendir Allah'ım. Sen yardım etmezsen hiç kimse yardım edemez bize. Allah'ım, Maide suresi 83. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Onlar, Resul'e nazil olan Kur'an'ı dinledikleri vakit görürsün ki, hakkı bildikleri için onların gözleri yaşla dolar. Derler ki, Rabbena âmennâ fektübnâ ma'aş-şâhidîn. Ey Rabbimiz, biz de iman ettik, bizi de şahitler, müminler arasında kaydet.
وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ. Rabbimizin bizi salihler arasına girdirmesini şiddetle arzuladığımız halde niçin Allah'a ve bize haktan gelen Kur'an'a iman etmeyelim? فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا وَذَٰلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ. Allahu Teala da onların bu sözlerinden dolayı onlara altlarından nehirler akan cennetler ihsan buyurdu. Onlar orada ebedi kalacaklardır. İşte bu muhsinlerin mükafatıdır. Allah'ım, marifet hakikatini yaz gönlümüze Muhyi adınla Rabbim. Muhyi adınla kalbimizi ihya et. Mübarek kelamını duyduklarında senin, gözleri yaşlarla dolanlardan eyle bizi. Marifet ehliyle bir tut bizi. Ruhumuzu marifetinle ihya et. Dinini hakkıyla ihya edenlerden eyle bizi Muhyi adınla. Muhyi adınla Rabbim, dosdoğru yolunda senin, dipdiri ayakta duranlardan eyle bizi. Her hayrın, hidayetin, kemalin aslı ilmini yerleştir yüreğimize Muhyi adınla. Muhyi adınla yüreğimizi ihya et. Halimizi ihya et bizim Rabbim Muhyi adınla. Sana gelen yollarda önümüze çıkan afetleri kalp gözüyle görmemizi nasip et. Sana olan ünsiyetimizi artır bizim. Kalbimizi sana yaklaştır Muhyi adınla. Bizi muhsinlerin mükafatı olarak bildirdiğin, altlarından nehirler akan, ebedi kalınacak olan cennetlerle mükafatlandır. Amin. Allah'ım, riyadan çevir kalbimizi, ihsanınla ihya et bizi. Gafletten kalbimizi çevir Allah'ım, zikrinle bizi ihya et. Dünyaya rağbetten çevir kalbimizi Allah'ım, ahirete rağbetle ihya et kalbimizi. Kibirden kalbimizi çevir Allah'ım, tevazuyla ihya et kalbimizi. Bizi ihya et Muhyi adınla. Kötülüklerden kalbimizi çevir Allah'ım, İyilikle ihya et kalbimizi. Şikayetten çevir kalbimizi Allah'ım, kalbimizi şükrünle ihya et. Sabırsızlıktan çevir kalbimizi bizim Allah'ım, sabırla ihya et kalbimizi. İhtirastan kalbimizi çevir bizim Allah'ım, kanaatle ihya et kalbimizi.
O dar günde, mizan gününde Rabbim, muhsinlerin saflarına kat bizi. Bizi sevdiklerinle bir tut Gaffar adınla, Settar adınla, Rahman adınla, Rahim adınla, Muhyi adınla ihya et bizi Rabbim. Mizan gününde bizi senin kapında utandırma. Amin, amin, amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine salatü selam olsun. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Esma-i Hüsna'dan El-Muhyi ismiyle derlediğim duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.